Selamlar herkese. Budapeşte'de bir Türk restoranına gidiyorum şimdi. Türk kahvaltısı yapacağız. Burada yaşayan Türk arkadaşlarımızla buluşacağız. Hadi o zaman gidelim. Burası Andras Caddesi. Şimdi gideceğimiz yer Ruin Bar, Harabe Bar, yani Szimpla Kert'e çok yakın. Szimpla Kert'le ilgili videomu da burada bir yerlerde bulabilirsiniz. Evet, mekana geldik. Adı Grillchef Mediterranean Kitchen. Size biraz içeriği göstereyim. Mutfak buradan görünüyor zaten. İçeride hummalı bir hazırlık yapılıyor kahvaltı için. Ve gruptan arkadaşlarımız da yavaş yavaş gelmeye başladılar. Bir yandan kahvaltımız gelmeye başladı. Bu arada kendi yaptıkları sucukları servis ediyorlar. Ve gerçekten çok lezzetli, tavsiye ederim.
Çok memnunum. İyi ki gelmişim. İyi ki sizi tanımışım. Bundan sonra devamını diliyorum. Çok teşekkür ederim hayatım.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olasın.
Sağ olun. Etkinliği nasıl buldun?
Mükemmel. Bence daha sık yapılmalı. Güzel tanışma fırsatımız oldu herkesle.
Ve Grill Cafe'nin sahibi karşınızda. Buyurun, biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii. Eee, Adım Erdal, soyadım Yıldız. yirmi altı yaşındayım. Gastronomi mezunuyum. Gastronomi mutfak sanatları. Eee, yaklaşık iki yıl önce buraya geldim. Buraya geldiğimde eee, e, burayı açtık. Açtıktan iki hafta sonra aslında korona geldi. O, o dönemde kapatmak zorunda kaldık. Eee, geçen yaz bir daha açtık. Ondan sonra yine hükümet kapatmamızı istedi. Yine kapattık. Şimdi tekrar açtık. Eee, böyle tuhaf bir sürecin içerisindeyiz aslında ama bakalım, umarım güzel olacak ilerleyen zamanlarda. Şimdilik fena gitmiyoruz.
Güzel. Peki e, Budapeşte'deki hayatınızdan genel olarak memnun musunuz? Macaristan'la ilgili neler söylemek istersiniz?
Yani Macaristan güzel bir ülke. Az nüfuslu. Eee, kışın sakin, yazın Tabii hareketli, çok turist çeken bir ülke. Memnunum, gayet güzel. Yani tarihi bir ülke. Gayet memnunum Budapeşte'den. Bence güzel bir şehir. Macaristan'da güzel bir ülke.
Peki mekanda haftalık programa göre baktığınızda hafta sonları nasıl bir program var? Menüde neler sunuyorsunuz?
Menümüz aslında gittikçe genişliyor. A- Açtığımızdan beri giderek genişletiyoruz. Daha da genişletmeyi de planlıyoruz. Ee, örneğin balık yapıyoruz ekstradan. Balığı da koyacağız. Pazartesiden itibaren e, çupra ve levrek çeşitlerimiz de gelecek. Onun dışında klasik bir meyhaneye gittiğinizde ne bekliyorsanız aslında sunuyoruz.
Burada kendimizi Türkiye'de hissettik. Türk kahvaltısıyla. Çok teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. Her zaman beklerim.
Hocam. Çok teşekkürler. Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Her cumartesi canlı müziğimiz var. Türkçe müzik, e, İngilizce de söyleyebiliyor. Ufuk Aztoprak. Çok değerli bir ses o da.
Şu an kahvaltı yaptığınız mekanın menüsünü görüyorsunuz ekranda. Fiyatlar bu şekilde.
Restoran olarak güzel restoran tavsiyeniz Türkiz'i, aynen ben de çok beğendim orayı da.
Biz iki kez fark ettik. Yani ben hayatımda yediğim en iyi Urfa'yı Budapeşte'de yedim.
Evet, evet.
İnanamıyorum buna.
<laughs> Yok, Türkiz gerçekten çok güzel ama mesela onun dışında böyle e, tavsiye edeceğiniz bir yer
O kadar mı iyi? Teşekkürler. Tamamdır.
Allah'ım, Türk kahvaltısı. Bugün hem burada Budapeşte'de yaşayan diğer Türk arkadaşlarımla tanıştığım için çok memnun oldum. Çok güzel vakit geçirdik. Hem de çok lezzetli bir Türk kahvaltısı yaptık. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın. Görüşürüz.